youtubd kuzatuvchilar <laughs> xudo xohlasa bizlarimizni jiyan textani jentrasini taqlab turibdi bozorga chiqarsa shu yetmish millionda olsalar edilar. <laughs> bundan ziyoti ketmas edi jentrasi hozir na xodlayapti, jentrani umuman boshqacha необычный sveta bo'yadi necha so'm chiqyapti hammasi haqida podrobni gaplashib o'tamiz yaa keldik qt krab tоnirovka polirovka laminatsiya broni plyonka xullas kalam bu yerda mashinani mazda etib chiqarib ketasizlar hoir jentrani ko'ramiz hali o'zini xabari yo'q bizarni keltiranimizdan n gap bo'ladi qovib beramiz xudo biladi mana jentra

Sonra bu çatamalar koyuyoruz. Şunu göze tutmak Bunu sonra tutmak için böyle koyuyoruz. sen o parlarını, koyularını, tüyü girmeden tuzluklu tolka iç boyasın. İnanın cedreyle tutmadın da köy. Şunu iç suyuyla boyasan son getirdi usta hakkı, son getirdi. Şunu hakkında bazıları yapmak da yazar. Bak işte. Bu ne biraz Stadyum, past kesimleri yapmıyorum. Stadyum, necesim yapmıyorum? Praglı her necesi kırma Ha, 5 kilo al git heri. kilo ha, kilo. Ha. Ben yani 5 kilo al git 5 kilo. Ortaqlar 3 kilo kraskaya getibdi. Buna 1 kilo kraskasınınça soldi. 100 dollar. 100 dollardan ekan 1 kilo kraskası 300 dollar kraskasının üzünə getdi. Yeni maaş oldu qardaşım. Şüvət. 14 yoblo protoya və nəsi. 10. Vaqt nəsi. Oxunu On bilen bu arada sesini bizi. Bu mu bu? Bu senin bu Kara, kara padoşesi. Böyle değil mi? Haa. Bir kere Bu rakı. Başkası. Ya bu şu bir boyam mı yedin? Değildi. Ters boy. da Bu filmler. budur budur çıkkan. Bu filmler. Böyle var Ki şunun tekiği ki? Şunda 10 milyon son pul bilen gelsene ya karaza pul. Pul? Karaza son pul bilen gelsene pek Bu kur maşin taşıydı da iş süreti alıp wow. Mesela hmm. 20 gün hmm. Değil ya? mısar, mısar. Gör, o, hmm. bir vakit mi lan? Ne mi?

Şimdi bunu, mencim, etmeyeyim, bunu bunda etmeyeyim durup ben boyasam yasam olamam mı? Kurdu iş anlamı? Evet. Mesela kara sivetle centra buladığım olsa Tamam, kara sivet buladığım olsa bu adam. Kara sivet buladığım olsa içlerini bu yaşatamaz mı? Açık kere içlerini, başkillerini. Mesela şu şu aynan tekrar ne gerek kara Ya bu belirlerdeki değil. Ama bu belirlerdeki de, ben de. Abi, de daha tuttuğunu sen bunu. Şunda, var ya şu. So, hem birini bu yasam çıksın, kola boyatmak bilesen. İyi. Mundi bosan, pasar için so.

Şimdi şu kol gönderme ben sen çok kedi kol. Var, bitti. Var, kol var. <laughs> Şundan da son mu işlet ben Türesi'ne? Nasıl? 20 milyon bir kol 20 milyon bile <gülüyor> biter. Aha bu etmesine hep güzel tutuyorlar. 20 milyon son kullarımız olsa Maşinimi bir yeri kreske, bir yeri kreske, splaşma boyu gitti de kısını bulmayın ya da İç suyu da boyattım, özüme yaktı da koyalım resmen. Yine görüyorlar bu kadar. Bu suyu razı bir de içerimler niye yemişti?

ixtiyoriy o'yi qo'ysan um yomon bo'ladi shun kdim aan hurmatli biza подписчикar shunday ko'rsatib qoamiz hali bu chala variantni прoсta raerni ko'rsatasimiz keldi kiyinchau bilan hola kelishini ko'rsatasimiz keldi ason hali tayyor bo'lgandan keyin dum tayyor bo'lgandan keyin yan bir video ishlaymiz fikrlar bo'lsa bildirib o'tinglar Like'larını bas koyunla paylaşken bunu da YouTube'da kez oyun başladı. Bizlere abone olan abone açılanı için de güçlü oyun kılamız yakışıp alırken abone olalım. Abone açılanı öğünüzden köpe ettirinle. Bir 7-8 adam yaşıda olmuşsanız da hemmeniz de telefon var. Hemmeniz abone olup koyunlar. Kudakalasa oyun bulalım. omon bo'liglar bizlarni kuzatishni davomqilinglar qo'shi avto bila birg bo'linglar shunday chiroyli chiroyli narsalarni sizlarga ko'rsatib qo'ishda davom qilamiz hozir xudo xohlasa bundan keyingi videomiz parkni ichi bo'ladi ikki ming yigirma beshinchi yilni yigirma to'rtinchi may kuni e, bitiruvni o'tkazib turgan bitiruvchilarni e, atmosferasini ko'rsatamiz Aman bo'linglar